on altı karakterleri oynayacağız. Şunlar var. En baştan başlamak için hepsini satacağım.
Giraffa Celestra.
Sat, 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 sat.
Maşallah maşallah.
Hepsini sattım. Hepsini sattım. Çünkü sizle birlikte en baştan başlayacağız. Şöyle şurada satılıyor. Sat.
Yusuf senin burnun mu kokuyor?
La Grande Combinaison.
Sat. Hepsini sattım. Şimdi gittim. Güzel bir tane karakter alayım şuradan. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Oo, hepsinin birleşimi. Alamıyorum. Param yetmiyor.
Bana da yetmiyor.
Greypus Medusi.
Neyse onu almayalım. Karakter çalalım bir ya.
Sen karakter çalma derdindesin.
Bakayım neleri var.
O altı şey.
Bakayım seni alayım. Oo, Noel Baba'yı aldım.
Noel Baba.
Noel Baba'yı aldım. Ya!
Hadi be.
Ay yok.
Los Giftarinos.
Aa, bana çal.
Oo, uçtu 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 uçtu. Al al al.
Bye bye.
Çal bana.
Aa, evet aldım.
Sen neden süper yok?
Aldım, kaçıyor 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 kaçıyor.
Asıl reklam çıktı.
Cocofanto Elefanto.
Kaç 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 kaç. Evet, Noel Baba'mız var.
Bu arada arkadaki evcil hayvan.
Evet, evcil hayvan aldık. Şöyle çarpıya basamıyorum. Niye basamıyorum?
Cocofanto Elefanto.
Ha bas. Şimdi başka neler varmış bakalım bakalım bakalım. Bunu alacağım. A- alamıyorum. O zaman çalacağım. Bugünkü görevim çalma.
Ring ring racketini.
Hep çalıyoruz. Ya da buradan çalmayacağım. Güzel bir tanesi olan. Az önce biri çaldı bir şey. O çok güzeldi.
Hadi ben süper ayı oynayacağım.
Hepsini birleşimi. Tamam. Orada sen oynayacağız.
Greypus Medusi.
Sonra az önce birisi birleşim aldı. Nerede lan o? Kimin aldığını bulamıyorum ya.
Adamlar öldü, para kazanıyor.
Heh.
Greypus Medusi.
Yusuf sen çıkamıyorum. Ben yarın
Evet aldım. Aldım.
ben yarın nereye gideceğim?
Evet. Evet. Daha oyunda başlar başlamaz en yüksek karakteri aldım lan.
Odin Din Din Dun.
Ama benim yerim nerede?
Yusuf Yusuf kovanı açmak için ne gerekiyordu?
yirmi iki ayı kurtarmak.
yirmi iki ay.
Süper ayı da gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Santa.
Da benim yerim nerede?
Abi süper zaten var ya.
İşte süper ayı çekeceğim.
Yeni bölüm. Bölüm çekeceğim.
Mesela ben yerimi kaybettim galiba. Benim yerim nereydi?
Odin Din Din Dun.
Hani
Greypus Medusi.
Dönen değil mi?
Allah bulamıyorum.
Penguen. Merhabalar.
Şuraya herhalde. Evet evet burada.
Ana
Giraffa Celestra.
Bura galiba.
çölde penguen yaşıyor. Lan bu buz Lan sonra
Ha bura. Aa, Noel Babamı çalmışlar. Noel Babamı çalmışlar. Noel Babamı çalmışlar arkadaşlar. Şimdi intikamımı almaya gideceğim.
Giraffa Celeste.
Noel Babamı çaldıkları için onların, onlardan intikam alacağım. Ben de onlarınkini çalacağım. Şuradaki yandaki komşu benim Noel Babamı çaldı galiba. Çünkü ondan Noel Baba gördüm.
Yandaki komşu arkadaşlar çok bereketli.
Los Giftarinos.
<laughs>
Her gün onlardan bir şey alıyoruz.
Evet. Şuradan gidelim. Bu mu çaldı lan? Evet, bu çalmış. Noel Babamı geri aldım.
Yan komşu.
Geri aldım. Kaç kaç kaç.
Yan komşu.
Kaç. Kaç.
Greypus Medusi.
Ya. Vurdu. Kahretsin ya.
Vay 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 vay.
bu sefer senden Noel Baba çaldım vermeyeceğim diyor.
Öldüreceğim.
O kadar ben uğraşıyorum sen çalıyorsun diyor. Noel Baba'nı ben
Beklesin o, beklesin
Ring Ring Ranatini.
çaldım vermem bari diyor.
beklesin. Alacağım ben ondan, alacağım. Şuradan bir tane alalım. Kimisi. Umurumda değil, çalıyor. Vurma. Evet. Hadi vurmadı. Kaç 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 kaç.
Cocofanto Elefanto.
Hadi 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 hadi. Evet. Artık lirlerimiz de var. Oo, bu bayağı para veriyor.
Bir tane
Çal biraz da alalım ya. Hep çalıyoruz. Bunu alayım mesela. Alamıyorum.
Giraffa Celestra.
Ha bak, bunu aldım. Bu güzel veriyordur.
Bizimkiler de
Kapa kapa kapa.
beş ayı.
Kapadım. Oğlum bak seni öldürürüm lan.
Gianni Turbosi.
Bal. Benim değerli karakterimi çalıyordu ya. Bir de altın.
Yusuf mal mı dedim mal mı?
Mal dedim.
Mal dedim mi?
Yok mal demedim. Mal dedim kanka. Yanımda da İshak var. O tralla tralla.
Tralalero Tralala.
Alamıyorum alamıyorum. Tralla tralla almam lazım.
Dört ayı.
Aç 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 aç.
Beş.
Tralla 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 tralla.
Altı yedi.
Almam lazım onu, almam lazım.
Santa.
Yedi ayı.
Alamıyorum.
Frigo Camelo.
Yedi.
Alınmıyor.
Sekiz.
Çok üzgünüm ya.
Bombardiro Crocodilo.
Tralla tralla alamadım. O zaman kim alırsa ondan çalışacağım.
Dokuz. Ben
Christmasini Trelini.
Mesela tralla tralla kim de var.
yapacağım.
Bu çünkü görev çok kötü lan.
Yusuf gelmek ne?
Rhino Toasterino.
Söylesene.
Kanka hepsi ama değişiyor. Her girdiğinde herkesin değişiyor. Hile yapmasınlar diye.
Greypus Medusi.
Şurada şempanzeli balerin var. Onu almayı düşünüyorum da daha bunun süresi çok. Oo, şeyim açık, şeyim açık. Kapamam lazım.
Süper ayı.
Los Giftarinos.
Kapadım. Şimdi gidip ondan şempanzeli bananiyi çalacağım. Bu da. Nerede orada?
Çok kötü.
Oo.
Cerberino Hot Doggino.
Abi. Açıl artık.
altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir. Karakterimi sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Başka karakterlerden de şurada açabiliyoruz.
Tralalero tralala.
Hadi açıl artık. Açıl.
Cerberino hot doggino.
Benimki açılmadı değil mi? Çünkü ben daha az önce şey yaptım. Açıldı, açıldı, açıldı. Çal, çal, çal. Evet.
Abi piramidin en üstü.
Bombardino Krokodil'i çaldım.
Abi piramidin en üstü seviye
Ya.
Cerberino hot doggino.
ya. Göbek saldırısı kullanacağım, bakalım göbeğim delinecek mi?
Açalım, açalım.
Bombombini Gusini.
Aldım. Bombardino Krokodil'i aldım arkadaşlar. Çaldım yani.
La Grand Combination.
Aldım diyorum. Koş koş koş. Evet. Bombardino Krokodil var.
Bombarda.
Kıyakada.
Söyleyemedim. Aç aç aç.
Bombardino krokodilo.
Lan. Oyundan çıktı, attı beni oyundan.
Niye?
Lan hayır abi bok bulamadım.
Greypus Medusi.
Bombardino Krokodil'i aldım.
Yusuf hayır abi bok bulamadım ha.
Oo, oo, oo. İki tane ondan alırsam baya param olur. Baya para kasabilirim artık.
Yumurta alamaz.
Alamadım.
Cocofanto Elefanto.
Alınmıyor. Aa, burada bir şey çalabilirim. Bombombini Guzeni'ni çalacağım. Bombombini Guzeni'ni çalacağım. Bu da benim değil değil mi? Bombom Bombombini Guzeni'ni çaldım.
Giraffa Celestra.
Bu da benim mi lan? Değil. Ben telefon kapandı. Bir dakika, telefonu bir şey oldu. Aa,
Rezil oldu şimdi. Arkadaşlar şimdi
Cerberino hot doggino.
eşyamı çaldılar herhalde. Çalmamışlar. Oyundan attı az önce. Oo, yok bitmedi.
La Vacca Saturno Saturnita.
Hala devam ediyor.
Arkadaşlar az önceki yerde
Los Gistarinos.
Oyundan attı bizi.
oyundan atıldık ya da
Şu an şu çok para kazandırıyor. Bunu çaldırmamam lazım. Şunu keşke yerini değiştirebilsem.
ya da telefona bir şey oldu.
Telefonum şey oldu kanka, dondu işte.
La Grand Combination.
Burada kralda
Kilitledim. Hemen çalmam lazım. Al bunu. Alamadım.
ben buradaki morballar neden?
Oo, adam da çaldı, adam da çaldı, adam da çaldı. Ben de çaldım.
Aha bir tane yumurta.
Cocofanto Elefanto.
Çalıyorum, kaç. Kaç kaç kaç.
Hayır.
Evet evet, koy koy. Koydum. Evet, şu an çok iyi. Topla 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 topla.
Tralalero tralala.
Hı, evet çok güzel.
Fatma'ya benzemedi.
Bir de şuradan koy karakter. O tralla tralla. Bunu almam lazım. Alamıyorum. Çalacağım ya.
Mano del Blingo.
En iyisi çalmak.
Ne? En iyisi çalmak.
Mesela, mesela bunu çalacağım. Çaldım. Koş. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Koş koş koş.
Mağaraya
Çaldım.
Tralalero tralala.
O kanki mağaraya.
Çaldım ve şu an koşuyorum.
Lan Yusuf, mağarada bir şey var ya gözlükle bak.
Bir saat. Bebe tralala tralala çaldım.
Lan Yusuf.
Ana.
Santa.
Yok. Bebe tralala tralala çaldım. Nu. Bebek tralala tralala çaldım.
Sen videodasın değil mi?
Üç tane.
Evet videodayım.
Ne yapayım?
Çaldım. Terbiyesize bak ya.
La Vacca Saturno Saturnita.
otuz bir. Öldü.
Lan niye küfür ediyorsun?
Ama küfür etmiyorum. Saniyede otuz bir yazıyor. Gerizekalı. O tralala tralala var bunda. Onu almam lazım. Kapat kapat.
La Vacca Saturno Saturnita.
İnşallah çalmaz. Onun sahibi yok değil mi? Zaten ben burada geziniyordum da.
La Grand Combination.
Sürem bitti ve bir tane yumurta bulabildim.
Deli ya. Sahibi geldi. Sahibi geldi.
Şimdi sen döner yedin.
Lan.
Ring ring racketini.
Sahibini fırlatsam bana vurmaz değil mi? <laughs> Kaçtı.
Yok sahibini fırlat.
Bir, iki. Evet evet. Kaçtı. Aldım. Kaçıyorum. Bir de altın.
Cocofanto Elefanto.
Morbander'de Mortis var.
Evet, trala trala çaldım. Şu an çok iyi gidiyorum.
Oğlum ne biliyorsun?
Şu an gerçekten çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Devamı gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Biraz bu şeyleri araştır.
Tralalero tralala.
Şöyle hepsini açayım. Bakayım kaç saniyemiz kalmış ya. Bunlar da bizden çalmış. Ee, bitti bitti bitti. Tamam, bir daha kapadım zaten.
Öyle olur işte.
Odin Din Din Dun.
Oo, adamın kapısı açık. Kapayacak. Ya kapadı. Sinir oldum. Sinir oldum, gidip döveceğim. Sinir oldum. Gel buraya.
Santa.
Ha, uçtu. Uçtu gerizekalı. Yine uçtu.
Abi kayar mı?
Şu.
Abi kaysana.
Kaydım.
Greypus Medusi.
Abi sen azıcık daha kay.
Aç kaydım işte. Ne daha bekliyorum.
Ben de kay.
Şurada trala trala falan hepsini aldım. Var var var. Kaç saniyem var?
Tralalero tralala.
yirmi. Tamam tamam. Çalır o kadar kadar. Oramız açık. Oramız açık. Bak orası açık. Açık, çalmaya gidiyorum. Çalmaya gidiyorum. Ç trala trala gördüm. Şempanzenin bananını onu çalacağım. Çaldım.
La Grand Combination.
Koşuyorum koşuyorum. İshak şempanzenin bananını çaldım. Koş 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 koş. Artık işim almak değil, çalmak.
La Vacca Saturno Saturnita. Mano del Blingo.
Şurayı açayım.
Lan ne çekiyor bizi?
Kendime güzel bir karakter yapayım ben.
Rhino Toasterino.
Şurada karakterler var. Bu ne lan?
La Grande Combination.
Ha. Ben karakterim güzel aslında ya.
La Grande Combination.
Açmama gerek yok. Para biriktireyim mi? Güzel bir şey alayım. Hep çalıyorum.
La Grande Combination.
Aldım. Aldım. Hepsinin birleşimini aldım. İki tane var artık. İshak bak. Hepsinin birleşiminin altını var. Bir de hepsinin birleşimi var.
La Vacca Saturno Saturnita.
Gerçekten çok güzel. Satabilirim yerim dolarsa bazılarını. İshak. Bak şimdi. İki, bak hepsinin birleşimi var. Altın bir tane normal hepsinin birleşimi var ya.
Greypus Medusi.
Çok iyi şu an. Çalalım. Ya çalabilir miyim? Kapamış ya kapısını. Ha bak oraya çık, oraya çık, oraya çık. Koş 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 koş.
Christmasini Trailini.
O hepsinin birleşimi elmas. Evet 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 evet. Evet koş, çaldım.
Tralalero Tralala.
Çaldım çaldım. Benim de şeyim açıldı, lazerim. Üç tane hepsinin birleşimi var. Üç tane hepsinin birleşimi var. Bak İshak. İshak bir tane altın hepsinin birleşimi var.
Mano del Blingo.
Ne yapıyor lan bu? Öldürürüm he. Öldürürüm seni. Adam benim eşyamı çalıyor. Yürü git. Nerede adam? Yürü git.
Gianni Turbosi.
Alamaz alamaz alamaz. Çalamazsın. Çalamazsın. Para topluyor lan bu. Paramı. Paramı ver. Nerede o?
Giraffa Celestra.
Bak bak bak. Oğlum birisini çal git ya. Adam. Yürü git. Yürü git.
Santa.
Gitti ya. Mal. Bir tane elmas hepsinin birleşimi var. Normal hepsinin birleşimi var. Bir de altın var. Güzel. Şu an bayağı iyi gidiyorum. Ama bir tanesini şey yapmam lazım.
Mano del Blingo.
Satmam. Yoksa yeni. Bu mesela az veriyor. Sattım bunu.
Ne yapıyorum? Fasulye yapıyorum.
Şimdi beş dört tamam.
Ben
Bitti. Evet. Lazeri de koydum.
Ring Ring Racketini.
Şimdi gidip daha güzel eşyalar çalmam lazım. Oo açık açık. Şu şeyi çalabilirim. Evet.
La Vacca Saturno Saturnita.
Mal baga girmiş. Koş koş koş. Şuradan koşayım hemen.
Bunun ismi neydi ya? Unuttum.
Giraffa Celestra.
Aldım neyse. Bir tane daha çalmam lazım. Ay çalmam lazım. Bombardino'yu satamam. Satmam lazım. Neyi satabilirim? Mesela şempanzeni bana ne? Hiç vermiyor. Çok az veriyor. Veriyor mu? Çok az.
Tralalero tralala.
Trala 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 trala. Norbert ne olur alayım. Alamadım ya. Seni seni almam zaten. Sen kötüsün. Yok, Tatatasor alayım mı?
Ta ta ta.
Aldım.
Ring ring ra sa hur.
Tatatasor aldım. Bir tane daha satmam lazım ama üst kata bakayım. Benim üst katım Norbert. Reklam izleyip ne yapacağım? Neyse reklam izlerdim arkadaşlar. Üst katı açabilirim de açmak istemiyorum.
Los Giftarinos.
Bir de reklam izleyemiyorum. Açtım orayı da satmam lazım. Acilen satmam lazım. Mesela Bebe Tralala Tatasaur güzel veriyor.
Cerberino Hot Doggino.
Ama satsam mı ya? Sattım. Çalmak istiyor çünkü canım. Gidip çalalım. Daha videolar gelecek. Bunun devamının gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Los Giftarinos.
Şunu döveceğim ben, canım istiyor. Ya.
La Grand Combination.
Hop hop.
Odin Din Din Dun.
Evet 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 evet. Bayağı bir para kalktım şu an. O bonbonbini guzini alayım. Alamıyorum ya. Ne kadar para istiyor.
La Vaca Saturno Saturnita.
İstemiyorum ben. Bir tane boks makinesi var. Yapabilirsiniz diyor. Şimdi ooo çok güzel çok güzel.
Christmasini Trailini.
Açık açık açık. Bunu kapa ya. Sesini kıs. İshak geç şunun sesini kıs.
Bas.
Oo çok iyi çok iyi çok iyi. Çok güzel bir karakter çaldım.
Altındaki en alttaki
Odin Din Din Dun.
tutma.
Kapalı söyle.
Sonra bak bu. Burada
Evet çaldım. Çaldım çaldım.
Los Giftarinos.
Yok. Burada var. Sesini kısın ya. Öf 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 öf.
Los Giftarinos.
Ya. Neymiş?
Şunun sesini kıs.
La Grand Combination.
Kıs ya. İshak bunun sesi nasıl kısılıyor? İshak şunun sesini kıs. Hadi.
Cerberino Hot Dogino.
Şunu satacağım ben ya. Satsın. Evet arkadaşlar geliyor. Tamamen kapat. Tamamen. Hiç gelmesin. Pat diye ses de gelmesin.
Ring Ring Ratapin.
Bak illa oluyor muymuş? Burada hiçbir şey yok ya. Adamın da bomboş.
Cerberino Hot Dogino.
Çalmam lazım benim, çalmam. Aa, üst katta adamın eşyaları var. Üst kata bakalım bir ya. Biz üst katı açamıyoruz tabii. Reklam izlemek için.
Mano del Blingo.
Bizim de reklam yüklenmiyor. Al. Ah. Bakayım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Santa. Bombombini Gusini.
Açıl artık ya. Eşya çalacağız. He. Açıldı. Sen gel, seni çaldım. Ya seni çalmıyordum.
La Grand Combination.
Ya yanlış aldım ya. Ben şunu satıp geri alabilirim. İki tane alamıyorum. Benim yerim neredeydi? Orada. Yerim açıldı. Olamaz, olamaz, olamaz.
Greypus Medusi.
Çalmadı hiç kimse. Ben almam lazım. Ya vurdu. Şunu kapayım. Hemen gideceğim üst katından bir daha çalacağım.
Bombardiro Crocodilo.
Şunu şey yap. Kapa kapa. Evet kapadım. Arada şey yaptım.
Christmasini Trailini.
Bak hala kapamış. O açık. Koş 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 koş. Bonbon beni kuzini almayacağım. Ta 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 sonra evet. Sahibi geldi. Oo götünden vurdum.
Mano del Blingo.
Uçtu gitti. Ben de aldım eşyasını. O orası açık bak. Orada istediğim karakter var. Şu ta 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 sahur satacağım. İstediğim karakter var yan komşuda. Yan komşuda istediğim karakter var ve kapısı da açık.
La Vacca Saturno Saturnita.
İstediğim karakter var. Hadi lan. Koş hadi. Koş. Koş. Ya kapadı ya. Ona cezalandıracağım. Cezalandıracağım. Çıksın.
Cerberino Hot Dogino.
Ağzına vuracağım. Heh. Ben vuramadım. Vuramıyorum. Evet gitti. Şöyle hemen.
La Vacca Saturno Saturnita.
Bonbon gelmiş. Ben de şurada para kasayım biraz. beş, dört.
Evet evet.
Mano del Blingo.
Yapma.
Beğenirsin.
Yapma. Evet evet bakayım bu açılmış mı? Daha kaç saniye var? İstediğim karakter var içeride.
Giraffa Celestra.
Alamıyorum. Aç lan orayı. Bak sahibi içeri giriyor. Kıskandırıyor mu lan sen beni? Aa.
Mano del Blingo.
Sen uç. Sen uç bir. Uç bir.
Cerberino Hot Doggino.
Senin karakterini çalacağım. Bir. Hadi açıl. Açıldı. Açıldı. Ya yanlışı çaldım yine. Bir türlü düzgün çalamıyorum. Koy şunu.
Gianni Turbosi.
Koy şunu. Nerede lan o? Sat hemen. Bunu alacağım, alacağım, alacağım. Ya. Al şunu. Aldım. Ya aldım, onda da vermedi.
Odin Din Din Dun.
Çaldım. Gidiyorum. Evet, istediğimi aldım. Sonunda. üç, iki kere yanlışı aldım. Üçüncü de aldım tabii. Evet bakayım kaç. Oha! Bu kadar kazandırma mı olur lan?
Los Giftarinos.
Şunlardan birini satayım. Çünkü şu üçlülerden bayağı para veriyorlar da. Çok oldu artık. Elmasımı satsam. Altın satacağım.
Gianni Turbosi.
Nadir satmak istemiyorum çünkü görünüşü bayağı iyi. Lan saniye var bunun açılması. Açık oraya, açık oraya, açık oraya. Oraya çık. Açık oraya, açık oraya. Ya kapadı.
Tralalero Tralala.
Şeye başlamış. Onun
Öf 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 öf. Para kazmam lazım.
La Vacca Saturno Saturnita.
otuz saniye hemen şuradan bir tane almam lazım. Bunu aldım az önce, çaldım. Bakayım güzel var mı? Gelsin. Sen kötüsün. Yürü git.
Santa.
Sen boş ver. Sen... Ay bir dakika. Sen demiştim değil mi? Unuttum seni. Ya alamıyorum zaten ya. Hadi. O seni alacağım. Sen gerçekten güzelsin.
Burbaloni Loli Medusi.
Bayağı insan da seviyor bunu. Çalmaya çalışır. Ben de onları döverim. Lazeri aç. Açtım lazeri arkadaşlar.
La Grand Combination.
Şimdi buradan da hepsini doldur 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 doldur. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepsini dolduruyorum şu an, paraları alıyorum. Şimdi bir tane satmam lazım. Seni satmayacağım. Seni gelir çalırlar. O yüzden gelsinler.
Cocofanto Elefanto.
Onlara bir vurayım. Tralala tralala zaten satmam. Şu bebe tralala satacağım.
Sattım. Çalacağım, çalacağım hadi. Açık yok mu? Var. Biliyorum.
Nano del Blingo.
Sen de beni gıcık ediyorsun. Ağzına vurdum işte. Aç. Hadi. Noel Baba'yı alamıyordum. Aldım. Koş.
Los Giftarinos.
Koş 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 koş. Benim yerim nerede? E ora. Aldım zaten onu. Evet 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 evet, evet. Koş.
Coco Fanto Elefanto.
E, çok yavaş gidiyor bu da ya. Koydum. Burada videoyu bitireyim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.